Harika, çok güzel bir proje ortaya çıktı. Yani mahallemizde genel olarak herkesin fikirlerini de duyuyoruz. Çok güzel oldu, örnek bir proje, örnek bir cadde oldu sözlerini çok duyuyoruz. Yani bu konuda belediyemize teşekkür ediyorum.
Yapmış olduğu çalışmada başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz burada 2 senedir esnafız. 2 senedir yaşadığımız en büyük problem buradaki park eden araçlar oldu. İnsanlar yeri geldi birbiriyle kavga etti. Yeri geldi araçlara vuruldu, çizildi ve biz görmeden gittiler, uzaklaştılar buradan. Çok sorun yaşandı. Ama güzel bir altyapı çalışması, güzel bir projeyle çok güzel oldu. Yani geçici değil kalıcı bir çözüm bulundu. Bu yüzden başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yapmış olduğu çalışmadan çok memnunuz.
Belediye İş Merkezi'nin en büyük sorunu olan trafik sorunu, belediye başkanımız ve park bahçelerin 15 gün gibi kısa bir sürede çalışmasıyla çok güzel bir görünüme kavuşmuştur. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
20 yıldır Gazipaşa'dayım. En iyi şekilde Sayın Mehmet Ali Yılmaz Bey'in döneminde böyle güzel oldu. Başarılarının devamını diliyorum.
Gazipaşa Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Caddemiz trafiğe kapandı. Güzel oldu, beğendim. Hayırlı uğurlu olsun.